Burası neresi?
Kondura fabrikası eski.
Kızı buraya mı getirmişler?
Göreceğiz Canfeza. Bunu kontrol etmek için geldik. Hey. Rica ediyorum arabada mı beklesen acaba?
Hayır hayır, gerçekten bak sözünden çıkmayacağım.
Hadi bakalım.
Çok değişik bir yermiş burası.
Evet. Ben de birini saklamak istesem burada saklayabilirdim.
İyi de burası çok büyük. Biz kızı nereye koyduklarını nereden bileceğiz ki?
Konum şuraya gösteriyor.
Kim attı bu konumu?
Emniyetten attılar yavrum, kim atacak? Gel bakalım. Arkamda kal.
Tamam.
Gel bakalım.
Mahir, burada hiç kimse yok.
Şşt, sessiz ol.
Yine yanlış alarm bence.
Hayır hayır. Doğru yerdeyiz. Canfeza sen çık yukarıda bekle. Yukarıda bekle, ben seni gelip alacağım, tamam?
Mahir, ben de geleyim.
Söz verdin bana. Öyle yapma, tamam mı? Aklımın sende kalmaması lazım. Hiçbir şey olmayacak bana. Merak etme. Ne ses duyarsan duy. Sesini çıkarmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Seni seviyorum. Hadi. Hadi buradayım. Hadi.
Mahir! Mahir! Burası çok karanlık. Bak ben karanlıktan korkuyorum. Mahir! Mahir korkuyorum. Mahir!
Galiba bana yıldızları indir demiştin.
Beni kandırdın.
<laughs> Evet.
Yalan söyledin.
Yok, hem de çok büyük.
Yani Mahir inanamıyorum sana. Ben gökten yıldızları indirmek imkansız bir şey olduğu için öyle söylemiştim.
Gör. Bak. Urfalı için imkansız diye bir şey yok. Bitmedi. Benimle yıldızların altında dans eder misiniz?
Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir bilsen seni, görünmez yazıyla yazdım kalbim.
Solmadan gel artık aşkımın gülü. Olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir bilsen seni, görünmez yazıya yazdım kalbimi.
Ben o rüyayı görmemiş olsaydım da, sen bu yıldızları benim için indirmemiş olsaydın da, ben yine bir şekilde seni bulurdum ve yine seni severdim.
Ben de seni.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.